Evet arkadaşlar, G T A beşin sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Oh, I hate you too, honey.
Az önceki videoda e, demişim ki G T A beş sekizinci bölüm aslında yedinci bölüm. <laughs> Bu ne o? Ana bu taramali. Neyse şimdi hangisinin görevine gidelim? Michael'ın görevine gidelim. En son Trevor'la Michael buluşmuştu.
Citizens report assault with a deadly weapon in uh, South Burton.
Tanışmışlardı, arkadaş dostu olmuşlardı. Şimdi ben bu polislerin arabasından bir tane çalmaz mıyım?
Suspect last seen on um, Las Lagunas Boulevard.
Çok hızlı gidiyorlar ki. Taksi, taksi.
Move, move, let's move, please.
Çık.
Officers report a person resisting arrest on uh, Las Lagunas Boulevard in Vinewood.
Neyse zaten Michael'ın evi yakın olur. You my song, life is all I want. You all I want, you all I worship and adore. And I just want, oh, my God.
Dispatch, we have the suspect twenty.
And I just want to trade you this, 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 this. So I want you all I want. Mendili eline, mendil verdim geline. Arakına yollamış Armeniyle eline.
Suspect last seen in a um, sports utility vehicle.
O yemizden yok. Gelin lan. Lan gelin. Lan gelin. Bir adamı bıktırırsınız lan siz.
Roger.
Ouch.
Units reporting shots fired at an officer on Portola Drive.
Lan gel göreve gir.
I don't know about this.
Aha. Şu an yoga yapıyoruz arkadaşlar.
Now, in through the bloated nose and out through those wrinkled lips.
Namaste. Nefes alıp. Oy.
Out through the mouth.
There. Strong, like an erection of your youth. Air through the nose and out the mouth. That is okay.
Esne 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 esne.
In the nose, out the mouth. Okay, doc? Out through the mouth.
Feel all that hostility, insecurity, and self-centeredness drift away.
This is gonna have to do.
Now we will do something more complicated. Something...
Ay geç. Geç.
I feel like I'm channeling bullshit right now.
Breathe, Michael.
Very good. Now let it go.
There. There it is. The silly man forgets to breathe. You feel that? You can breathe, can't you?
Let it out. You're turning red.
Keep it tight.
At kendini hadi be Michael.
Now, you breathe.
Ya bak hele ya bak hele.
Maybe this is too complex.
Baştan yapıyoruz.
You are just a globule of sweat in the infinite depths of Ishvara's armpits.
Namaste. Lan al bakalım.
High school Michael would have nailed that move.
Breathe, Michael. Erect, turgid. Hold it. Stroke it. The silly man forgets to breathe.
Now think of all the strippers who've bent over to pick up your dollar bills.
You can breathe, can't you?
Let it go.
Tight! Tighter!
Evet arkadaşlar yapıyoruz şu an bir şeyler. Michael enerjisini atamadı. Görev başarısız. Retry. Michael'ı mı bekleyeceğim ben? Hadi.
You are hiding so much beneath the surface, Michael.
Hadi hapsi.
Now, you breathe.
Arkadaşlar bu arada görev acayip zor. Acayip zor.
Let it out.
How many years of marriage, and this is the first time he's Taken an interest in my hobbies.
Neyse. Kollarımı açıyorum. Şu şey joystick'i yamultmasam şu şunları.
Perhaps the factory for this one?
Neyse.
You have picked yourself up, and you will try again. Breathe, Michael.
Elim kayıyor başka bir yere ya.
The silly man forgets to breathe.
Let it out, baby. Later you can show a stripper how flexible you are.
Odur o döner. Odur o döner.
You can breathe, can't you?
Namaste.
There! Let it go!
Bir dakika arkadaşlar. Burada en son kaybetmiştim.
Now, you breathe.
Just exhale, Michael.
Yeah, I'm about to feel some emotions, all right.
Evet yaptık bu sefer. Ah.
Remember, children, I hope there is time for yoga to save you.
Acıdı elim ya.
Breathe, please, Michael.
Açtım kollarımı.
Exhale.
We need to talk to the kids about having a family session.
Take in the air and release it. No vanity. Come on.
Hadi hadi hadi.
Your lungs, they work, yes? Out with the breath.
Isn't this better than robbing, murdering, and being an asswipe?
For a meat eater, it's okay.
Ne uzun ya bu.
Breathing is almost the most important thing, no?
Out through the mouth. This is what I was talking about. Can't you see how blocked he is?
Breathe, please, Michael.
When we met, he was actually limber.
Take in the air and release it.
Very good. Now let it go.
Daha çok ben yoruldum arkadaşlar Michael'dan çok ben yoruldum.
Jimmy! You still here?
Elim ağrıdı şu an. E, Jimmy'nin odasına git diyor.
James!
Go away!
Jim.
Oh, yeah. Fuck you. You know what? If there was a rape button, I'd be you.
Nice T V.
Jim gel.
Can I pay for that?
Jim dedi arkadaşlar burada bir şey içiriyor.
Yeah, and you smashed the other one, didn't you?
Ben bilmiyorum nedir.
Bullshit.
Ne içiriyordur.
Threatening to molest your online buddies is bullshit.
They're not my buddies.
They're the only people you speak to.
Gel Jimmy.
Allah'ım ya.
So where's your friend?
Şimdi gas station'a gidiyoruz.
Burger shop.
Burger Shot diyor. Oraya gideceğiz işte.
Careful, come on!
Neresiyse.
Yeah, nice to see the kids are still hanging out at the burger joints.
Şey kusura bakma, kusura bakma, kusura bakma.
Me and the guys, we'd go down to the diner after... We'd go down to the diner after class every day.
Ya bu bölümü Franklin'e uğrayalım mı arkadaşlar?
Get milkshakes, fries.
Ew, please. You know, you're really creeping me out.
Franklin'e bu bölüm uğrayalım.
I'm trying to relate to you.
No, you're trying to take me on some nostalgia trip. You're such a cliche.
Oh, says the dope smoke. Says the dope smoking, game playing, live at home world owes him a living millennial.
I knew it! I knew it! The mask was gonna slip. The monster's been... Ex- Watch it! The monster's been exposed!
The hell are you talking about?
The real you. That bitter, vindictive old man. You pretend you're being a father, but you hate me, don't you?
Jimmy ne boş yaptın ha?
I don't hate you, Jim.
Yarım saattir.
How many times?
Ya tamam ya, bir şey yok.
I love you. Look, I'm sorry if I don't express that correctly, but why do you think we're here together?
Hoş.
You really have to meet my friend?
Yeah, I really do.
Then please don't get weird. For once in your life, don't be weird.
Şuraya girelim.
There he is, the friendly neighborhood drug dealer.
Yogacıyla karımız kaçtı.
<laughs> Yo. Oh, man, what's up?
Alrighty then. Now what?
Can we just get back, get back to the house, please?
doksan mi diyor. Michael'ın evine geri git.
What, you don't see me driving?
Bak çocuğu bir şey verdi arkadaşlar.
So, uh, want a drink?
I'm driving.
Bak sanki Michael'ın kafası bir milyon oldu gibi ha.
Because normally you're such a between the white lines, friend to the pedestrian kind of guy.
Fine. Give it here.
Michael'ın kafası bir milyon oldu arkadaşlar. Michael'ın kafası bir milyon şu an.
Okay, your turn.
Maybe when we get home.
Ah, who's the square now?
Bakın bakın bakın.
You're fine.
Lan.
Really? This is not normal.
Jimmy yapacağın işi gücü Jimmy.
You're just paranoid.
This is not paranoia.
Jimmy hakkım helal değil, haram zıkkım olsun.
Totally justified concern. <laughs> You should see yourself.
Hayır.
Would you quit being such a drama queen and get us to the house?
Bana ne ulan, böyle böyle eve gideceğim ha.
I gotta pull over.
Ananı.
Oh, what was in there? It's harmless.
Aa, Jimmy.
I've been using it for decades.
Jimmy gidiyor.
You anesthetize me?
Allah belanı vermesin. Bak çocuğu da gördün mü?
You fucking shit to you from yourself.
Çocuk da bizden bıkmış.
Also, I took money from your bank account and I'm moving out, all right?
Bak ya.
You're too crazy, Dad.
Haram zıkkım olsun oğlum.
Goodbye.
Haram zıkkım olsun bak. Bak Jimmy Jimmy diye bağırıyor. Ya kıyamam ben sana Michael ya. Kader mahkumu ya.
Bayıldı. Ne oldu lan, kafa bir milyon. Geç. Lan. Lan ne oluyor? Aa! Lan kafam bir milyon oldu. Bir müzik çalıyor ama.
Do you want, Michael?
Ay kafam bir milyon oldu arkadaşlar.
I always thought I was the good guy.
<coughs> Nasıl hayatta kaldın lan?
Jimmy, you little shit.
Eve gitmemiz isteniyor. Aha birazcık yürüyeceğim. Yürüyüş yapacağım.
Oh, not you.
<laughs> Kendimi öldürmüşüm. Kendime pompalıyla sıkarım.
Fucking hell.
Dur abisi dur. Dur. Hala kafa bir milyon herhalde ha Michael? Hala kafa bir milyon herhalde ha? Duyuyor musun lan beni? Ha, siz de biriniz bir durun ha. Şu kamyonu alacağım en sonunda. Eve geri dönmem lazım. Abisi bak zaten kafam bir milyon, çık şuradan. Çık.
This is fucked up.
Sessiz olun arkadaşlar, bakın böyle şeyler içmeyin. Kamu spotu vermek gibi olmasın da. Yani vermek gibi olsun aslında. Olsun. Gerçekten içmeyin böyle şeyleri. Hiçbir yerden kamu spotu sponsorluğum yok ama gerçekten yani içmeyin böyle şeyler. Şöyle şu yukarıdan bakarak gidelim. Abisi bir dur. Biz zaten kader mahkumu yok. Aga. Kader mahkumuyuz zaten. E Jimmy seni, seni var ya, seni ben bir bulursam Jimmy.
Hell Hello?
Biri var mı?
I'm back!
Ben geri geldim. Evet arkadaşlar, o üzüntülü haberi alıyoruz.
Michael, I think you finally lost your mind. Your recent behavior and the company you've been keeping already have
İnsan basit. Yoga diyor. Karımız evden ayrılmış. Depresyondayız. Evet. Franklin'in Franklin'e geçiyoruz. Franklin'e bir uğrayalım ya. Franklin.
This motherfucker clean.
Motorunu temizliyor. Bak geri iniyor. Bir göreve gidelim bir bakalım. Ee, Franklin'in görevini işaretleyelim. Franklin birazcık yani Franklin'le işimiz olmadığı için bir süredir geçemiyordum. Şimdi geçmek nasip oldu. Franklin ne yapıyorsun ki? Uzun zamandır görüşemiyoruz ya. Adamın bir de motoru var ya. O kadar kişi, o kadar bölüm olur. Yavaşlatmaya almıyorum. Yavaşlatma tuşlarını unutmuşum. Bak yeni odur öğrendim. Au!
Ah, something don't feel too.
Aha Lester. Lester'ın yeni görevi çıktı ha. Bak gidelim mi aslında, ona gidebiliriz. Bir bakalım. Lester bize yakınsa gidelim arkadaşlar. O adam dibimizde, oraya gidelim ya. Ne uğraşacağız şimdi Franklin'in evine gidip. Lester Lamar aranıyor. Kapat. Gereksiz biri olduğu için arkadaşlar meşgul at. Hoş.
Man, I'm sorry.
<laughs> Lester'la tanışacağız. Lester'ı le, le, lehbere falan ekleyeceğiz. Rehbere pardon. Rehber ne ya? Hoş. Ya bak.
Citizens reporting pedestrian.
Lan. Ya Allah'ım ya. Nasıl, nasıl yapabildim öyle bir şey ya?
Niye çıkmadı? Birazcık uzun sürdü ameliyat galiba. Oo, daha da uzaklaşmış. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet. Dur.
You getting robbed, chill.
Çık. Çık çekil.
Flash! Fuck! What the fuck?
Bir kilometre var.
I broke my own shit.
Abisi bak. Bak beni sinir etme.
Face.
Geliyorum lan. Geliyorum lan. Lan sen nedir? Nedir?
Oh, that ain't good.
Ah.
Dumbass.
Ya ihtiyar. İhtiyar. Sesimi ihtiyarlamayın ha. Kendini bir şey zannediyor. İhtiyar olmuş bir şey zannediyor kendini. Ya sizden biri zaten kim haber vermiş onu bilmiyorum.
Citizens report disturbance on uh, Dorset Drive in Rockford Hills.
Polise. Anladınız mı? Lan iki yıldıza çıktı.
We have a civilian in need of assistance on Dorset Drive in Rockford Hills.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lester geliyorum. kırk kurşun yedim ya. Oraya gelene kadar yemin ederim canım çıktı ya. E daha bu arada yedinci bölüm attım. yedinci bölümde yani yedinci bölümü çektim. Edit, editliyorum şu an. sekizinci bölümü de editleyeceğim. Benim çok işim var ya. <laughs> yetmiş beş metre kaldı ve yolları kaçırdım. Allah'ım. Geriye git. Ula oğlum öyle hız yapma işte. Hız yaparsan öyle olursun işte, dur. Ben bir araba değiştireceğim ya da hiç. Ver şunu. Zaten adam şey yaptı. Şey oldu. Kapat şunu.
Right?
Selamun aleyküm. Orada vallahi yolları kızıştırdım. Artık orada kalsınlar. Bana ne ya, Allah Allah.
I got them right!
Zaten yakınlaştık.
Hi, man.
Zengin olma hilesi yapabiliyor muyum bilmiyorum yani şu an. Zengin olma hilesi yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lester. Geldim kız, neredesin? Lester mı yoksa Lamar'ın görevi bu galiba. Lester mı Lamar mı? Dur. Lester mı lan bu yoksa Lamar mı? Tam anlayamadım.
Hello? Who's this?
Hey, when we hanging out?
Sahilin ka- kafesi. Aa, Lester'ın görevi.
So what's up, man?
Sit down and face forward.
Go to hotel. Otele gidin bir bakalım otel nerede? Ha, sıkıntı değil ya. Şuradan şöyle gidiyoruz. Oradayız. Tamam ya. <laughs> Lester benimle geliyor mu acaba? Orada oturacak galiba o, evet. Orada oturacak.
Did anyone else see that?
Lan o şişko nedir? Şişkoya bak. Şişko bana koş. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Kelle tuş babana koş. Ne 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 ne.
Unbelievable. Are you high?
Lan oğlum benim şeyim nerede ya? Allah Allah, benim motorum yok. Az önce oradaydı. Neyse odur, birazcık yürüyelim. Artık araba bulana kadar. Yapacak bir şey yok. Dişimizi sıkacağız. Şuradan atlasam acaba ölür müyüm ya? Denemekte fayda var. Ouch. Au. E tamam, bir şey yok ya. Bir şey yokmuş, tamam. Şuralardan çok araba geçiyor. Bak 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 bak. Bak mesela. Bir tanesi. Çık. Çık. Çık çekil.
Give me a break.
yetmiş dört metre. Yakınmış ya. Train tan tan train tan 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 tan. Yahu arkadaşlar, daha yedinci bölümü at atmadım, onu editliyorum. sekizinci bölümü şu an yapıyorum ya. Yani yedinci bölümü şu az önce çektim de sekizinci bölümü şu an çekiyorum yani. Anladınız mı?
Aa, new, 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 new. New, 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 new. New, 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 new. Şöyle geldik. New, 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 new.
Oh, shit!
New, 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 new. New, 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 new.
Hey, watch out, man!
Şuradan girmem lazımmış. Mis. Buraya kadar gelmedim bu arada. Buraya mı çökeceğim aga? Ha, galiba evet, buraya çökeceğim. Ha, burada şimdi bir tane adam var, onu öldüreceğiz. Çıkması için adamın daha bir dakika var. Onu bekleyeceğiz. O sırada burada bir drift atmaca yapalım. Danalar girmiş bostana, kuma bostancı dunmayı, yemişsin damhanayı, adından inan astana. Danalar girmiş bostana, kuma bostancı dunmayı, yemişsin damhanayı.
Bitch ass bullshit.
elli saniye kalmış olur.
This don't make no fucking sense.
Ben şurada birazcık da turlayayım. yirmi saniye kalsın, o sırada siper alayım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar bu zaman gelsin ben açayım. Evet arkadaşlar. on saniye kaldı lan. Lan siper almam lazım. Bir dakika. Tamam, aldım siperimi. Nereden çıkacak adam?
Keep your eye out for anything unusual.
Adam bu araca binecek.
Let's see if we can get through one day without some wannabe hippie waving an anti-globalization sign in my face.
Adam galiba bu araçta. Hangisi?
I need backup now. All nearby units.
Lan ne oluyor? İndiremedim. Hı.
Uh-oh.
Ulan. Hı. Oğlum Franklin. Nasıl? Hı hı. Retry. Retry. Bana ne?
Daha bir dakika bekleyeceğiz yine arkadaşlar. Sizin için bekleyeyim ya, ne yapayım. O sırada ben buradaki adamları alayım sessizce. Hop. Şu bir. Kaçma. Kaçma. Franklin cover is blown. Diyor. Aman arkadaşlar, ben burayı skipleyeceğim ya gerçekten. Skip atacağım direkt. Gerek yok. Tara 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 tara. Tara tara. Franklin cover is blown. Kusura bakmayın. Yerini belli etsin. Bu sonra mı? Evet. Mission Passed Hotel diyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.